Biz hastaneden geliyoruz. Tanemin ilaçları var. İlaçlarını aldık, öksürüyordu. Şimdi Bahar.
Hello.
Selam.
Ay ıslanmış
Düşüyorum.
Aa gene koydurdu suya.
Ne koydurdu?
Yaprağı.
Aa aşkım bana dedi ki şey dolma saracağız dedi.
He. Yaprağı koydurdu bana.
Islandık.
Bir şeyden limonlu değil mi o?
Antibiyotik falan.
He.
Ay yoruldum.
Bundan yer misin?
Hiç bunu yedin mi?
Yok, yiyemedim.
Bahar şu an sushi deniyor.
Bu nasıl?
<laughs>
Nasıl kullanılıyor?
Şuraya sok.
Şöyle herhalde, bir dakika.
Bir de başa sevdin mi? Sevmedin mi?
Öyle değil. Bunu bu şekilde. Ay yok, bu alınmıyor.
Elinle al.
Ha şöyle mi? Ay alıyorum.
Anam sushi mi bu?
Sushi deniyor.
Hepsi döküldü. Al bunları da al.
Neyle bu? Az tadına ben de bakayım dur. Kız bu ne? Ha bu ne burada?
Al bunları da al.
Anne al. Gel.
<laughs> Annem de sushi deniyor.
Ben onunla bir tutarım ki. Ha işte. Bana verecek bu.
Evet.
Aynen öyle elle.
Bahar yiyebiliyor musun?
Niye? Japonlar, Çinler böyle yiyor.
Ne şimdi bu?
Çatal icat edilmedi o taraf.
Sushi. Yengeç o. Şu an yengeç yiyorsun.
Yok be, bu orijinal yengeç mi gerçekten?
Yengeç o. Tabii tabii.
Bu yengeç mi şu?
Yengeç eti. Hı hı.
Bir şey olmaz değil mi?
Yok canım, ne olacak?
Kaça bu?
250.
O kadar parayı verecek.
Anne 200 liraydı.
Sushi hastasıyım.
Hı?
200 liraydı, 250 girdi.
Güzelmiş. E biz peki bunun tarifini alsak sushi yapamaz mıyız?
Sushi yiyor.
Çok mu zor olur?
Bizim kız sushi yiyor.
O sushi hastası. Seviyor.
Mesela şunun şu dışında ne var biliyor musun sen?
O şey pirinç.
Pirinç.
Ya.
Hı hı.
Yosunu nereden bulacaksın?
Aa, farklı bir pirinç.
Yosun var içinde.
Yosun. Yosun bulunur ki.
Taşlardan toplayalım.
<laughs>
Evet.
<laughs>
Aslında baktığında şey yani bir şey hariç, yengeç eti hariç geriye kalanlar yapılır.
Ya tabii canım, evet. Tarifine bakmak lazım aslında.
Bu sushi balıkla da yapılır.
Tamam, bunun değil, balık olanı da var. Yengeç ayrı.
Tam balıklara da
Benim kızım yengeç yiyor, yengeç.
Farklı türleri var.
<laughs>
Tabii onun farklı türleri var.
Benim kızım sushi yiyor.
Bir gün deneyebilirsin. Ben beceremem de sen becerirsin.
Şimdi tarifine bakmak lazım.
Sushi da, sushi da. Ne?
Geleceğim.
Olmaz.
Geleceğim.
Olmaz.
Geleceğim.
Olmaz.
Ama lütfen geleyim ya.
Olmaz ya.
Ne alır ablam sevdiğin altın olsun.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Koskoca dünyayı senin olacak sandım. Hep boşuna yandım, boşa ağlandım. Ömrümü yıllara salan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada. Dararararım, dararararım. Çocuklar beni mi dinliyorsunuz? Konuşmuyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Seni çekiyorum.
Az önce diyeyim gıdır gıdır konuşuyorlardı bunlar diyeyim. Şimdi benim şarkımı dinliyorlar diye. <laughs>
Ama sanatçı üretebilmektir. Bak sen şarkıları kendin de değiştirdin.
İçine katkı katayım.
Evet. Ben de resimde öyleyim. Bir resme baktığım zaman onda bağlı kalmıyorum.
Özgürlüğünü yaşayacaksın.
Evet.
O sırada ben.
O sanatın özgürlüğünü.
<laughs> O sırada ben neye katıyorum?
Kendimden de katı. <laughs>
O sırada ben.
Sanat özgürlüğü işte bu. Doğaçlama şey.
Evet.
Özgürce davranacak.
Kendimden de hep bir şeyler katarım.
Evet. Bir şeye bağlı kalmayacaksın. Kendine de kalacaksın.
Yalnız çaydanlıklar gözüme batıyor.
Gördün mü?
Evet, çok güzel. Aferin kız.
Beğendin mi?
Seninkini götüreceğim ama.
Evet, güzel. <laughs> Aynen ha ha.
Kara gene çünkü şey kara oluyor ya.
Aynen. Evet.
Seninkini götüreceğim.
Ya hangisini kullanmak istiyorsan götür.
Baharım.
Boş ver, kararsın canım, ne olacak?
Yok ya kıyamadım. Burada da demleriz gelir gelir. Siz de kullanın.
Sen bilirsin.
Ablanla birlikte kullanırsınız. Gelir ablan da yanına. Birbirinize ne güzel komşuluk yapıyorsunuz işte.
Aynen aynen, beyazı götürsün, siyahı götürsün, beyaz kalsın.
Evet.
Onun pembesini bana attı. O çok hoşuma gitti. Senin o attığında pembe vardı ya.
Ha, evet.
Hatta sonunda yazdım hadi ben kesin bunu alacağım.
Yok yok, pembeden huylandım da.
Ama çok hoş duruyordu.
Ama ben pembe sevmiyorum artık.
Çok normalde ben de sevmem ama çok hoş duruyordu.
Yok yok, çaydanlıkta pembeyi sevmiyorum artık.
Bulamadım ya.
Evet, o da güzeldi ama.
Giresun'da iki tane yeri var.
Senin bu aldığın bizim içeride vitrin var ya, vitrinden aynı.
Bulamadım.
O renkte. Bu eve uygun yani bu. Evet kızım, bunu hallettim. Bu gerisi senin.
Gerisini Bahar. Bahar yapıyor yemeği.
He, Bahar yemek bugün ana yemek Bahar'dan.
Bahar'ın ellerine. Evet ama şey annemin de çorbasından yerim.
İşte keşke şey olsaydı, göğüs olsaydı bakalım bunda ne çıkacak ortaya.
Çorbası çok güzel.
<laughs> Sote sonuçta, sote yani.
Bakalım. Olur, aynen.
Bu da et yani, baldır ha burası.
Tavuk.
<laughs> Baldır orada.
Bir de gösteriyor burası diye. <laughs> Anne ya.
Orası. Da gönderiyoruz.
Kocama oldu.
Evet.
Kocam da kocam da kocam.
Çok lezzetli olmuştu gerçekten.
Evet, Bahar'cığım ellerine sağlık.
Bahar'ın ellerine sağlık.
Gayet güzeldi.
Çorba da gönderiyorum.
Sanki aynısı olmuş göğüsle.
Bakalım İsmet. İsmet.
Göğüsle yaptığım aynı.
Başka ne yiyeceğim bebeğim? Yemeğini yemiş. Başka ne yiyeceğim?
Başka bir şey yemeyeceğim. Sen niye yemedin ki sen yemeğini ye.
Yiyeceğim, yiyeceğim şimdi.
Homaşlar gibi hep buradan kalktı gitti. Şimdi diye telefon açacağım diyeceğim. Kızım diyeceğim, yemek yiyik de diyeceğim.
Neden biliyor musun? Kocası telefon açtı. Erkan.
Ha.
Erkan telefon açtı. Gelecek, bunları hemen aşağıdan hemen arabayla alıp götürecek. Yemek hazırladık ona.
Ha doğru.
Ha, ona yemek hazırladık.
Şimdi sen diye telefon açtı, azıcık konuşalım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Öyle homaşlar gibi, homaşlar gibi.
<laughs>
Homaş kim kız?
Yok kız, makineye çeker, makineye.
Denizin dibi işte bu.
Denizin dibinde haçam, denizden evler, al gözleri, çiftedir deller, dalga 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 dalgalanıyor. Haçamı görenler sevdalanıyor.
Dalga dalga dolmasını saramadık kızımın. Annesi gidecek çünkü babası telefon açtı. Ben de tek başıma, yani İsmet amcanıza bak yanından gidince nasıl ne oluyor. Tek başıma da olmuyor.
Ayva çiçek açmış yavrum, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Çamlı dağlar ne olur yavrum ne olur? Askeram gelince yaralarım ey
Sevilcan'ın kamerasına çekeyim. Sevilcan'ın haberi yok. İçeride o kardeşle konuşuyorlar.
O hani benim çiçek açmış, gül sümbülüm bağlarım.
Senin kameraya çekeyim.
Bağlarım.
Koşarak geldiler.
Bağlarım. O nazlı yar yitirdim kurbet elde, ah çekerim ağlarım,
Oy.
Ağlarım, ağlarım oy oy, Nazlım oy oy.
Nerede dans ediyor?
Esra yaktın mahvettin beni zaten.
Ay bir an ağlayacak zannettim.
Bunlar da şarkıyı duyunca ne oluyor diye buraya geldiler. Boklar gülmeye başladılar.
Bizim evin başında gelir geçersin.
Gelir geçersin.
Kanımı kadehe katar içersin. Ne dağılsın ne vazgeçersin. Esra, omuzum getir, neydi başıma gelecek? Kayalar, kayalar, sarı kayalar, kayanın önünde.
Bir gelin ağlar.
Kayalar, kayalar, sarı kayalar, kayanın önünde bir gelin ağlar. Ağlanam ağlar, sen bana
Taneme bak. <laughs> Oo.
Atma şuran beyazı diye.
Ha.
Yazın dağların yazı.
Ha.
Ah Esra. Ah.
<laughs> Neyse. Biz mi kapatalım, size mi verelim? Senin telefonun bu.
<laughs> Ben böyle akış çok güzel.
Senin telefonun bu.
Yayın akışı.
Bunu yandan alıp geldim de önce fark edemedim. Kendi <laughs> telefonum sandım mı? Geldim baktım.
Güver bostanım güver.
Sevilcan'ın telefonunu anladım. Dedim devam etsin, boş ver dedim.
Su gelir pendi düver. Küçükten yetim kaldım. Her gelen beni düver. Ya.
Düdüler beni. Düdüler beni. <laughs> Daha şimdi geliyor. Neyse biz kapatalım gene.
Ha, yine uğraşırız, yine türküler söyleriz, şarkılar söyleriz.
Bizim kanalda söyleriz.
İşte kaç defa dedim size ki ağacın tepesinde baksan bula bula seniyle güzelim gidelim İstanbul'a. İstanbul kaza olmuş Giresun'da konaklar. O yanı demiyorum bak.
O yanı demeyin.
Ha, o yanı demiyorum.
Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bolu Bey'ine selam söyleyin.
<laughs> Sevilcan al, al.
Mayıs 7'si geldi. Mayıs 7'si.
Ele geçirdik kanalı da.
Mayıs, Mayıs 7'sinde oynayacak, 11 gün kaldı.
Kanalı ele geçirdik, al. Oynayacak.
Bak haberiniz olsun orada.
Hadi hoşça kalın hadi.
Ha, hoşça kalın.
Hadi.
Hoşça kalın.
Ben... Ha.
Bütün aile burada.
Mayıs 7 geçmedi mi?
Yok yok.
Aa, Allah Allah.
Çok seviyorum, çok. Neden değil mi? Ha.
<laughs> Nasıl sarılıyor görüyor musun?
Çok seviyor dede çok. Oo, ye. Haydi güle güle.
Haydi.
Ha, sağ olun. Mayıs 7'sine getir gelin çocuğu.
He. Mayıs 7'sine getir kızım çocuğu.
Orası neresi?
Geçmiyor ya.
Ha?
Orası neresi?
Mayıs 7'si 19 Mayıs'ta oluyor. Ayın kaçındayız biz daha?
Hayır ama 19 Mayıs'ta biz...
20 Mayıs'ta, 20 Mayıs'ta.
Ha, 19 Mayıs'ta biz Ferdi Fel'in şeyine gideceğiz.
Ha, Mayıs gecesi.
Konserine.
Ben Mayıs'ın 7'si anlıyorum.
He, he, he.
Emre Fel'in şeyine gideceğiz.
O Mayıs 7'si değil, bizde öyle söyleniyor.
20'sinde.
Anne 19 değil değil mi? Bugün ayın kaçı? 11. 12, 13.
<laughs> Kız bunları poşete koysaydık ya.
Olsun ben şöyle bir şey yaptım ya.
Anne benim kaç tane ödevim var?
4 tane. Hadi bebeğim. Öptüm.
Ben de öptüm.
Telefonu sen al anne.
Ne?
Hadi güle güle gidin canlarım.